Arkadaşlar merhaba. Yeniden hoş geldiniz. Otogen'deyiz. Ustam isim neydi?
Mehmet.
Teşekkür ederim. Şimdi Mehmet Usta ile birlikteyiz. Burada 2013 model bir dizel var. Dizel 1.6 değil mi?
1.6 dizel C motor.
C motor. EGR patladı diyorsun. Burada EGR komple değişmiş herhalde.
Evet.
Neden EGR'de problem oluyor ya da değişmek gerekiyor?
Ya zamanla bunların içindeki radyatör su kaçırıyor, patlatıyor veya klepesi sıkışıyor. Yine arıza atıyor. Arabada çekiş olmuyor. Sonra evet, şu vakum klepesi.
Şuradaki parça klapa değil. Hı hı.
Şu elektronik kısmı bozulabiliyor. Yine arıza atıyor. Aracın çekişi olmuyor.
Peki burada parçaları tek tek değiştirme şansın yok mu?
Yok, maalesef komple değişiyor. Tamir takımı yok.
Hmm. Ya maliyetli o zaman böyle bir şey yani EGR'de problem olunca. Peki müşteri bunu nasıl anlıyor? Da size nasıl geliyor şikayette?
Kızdırma ikazı yanıyor zaten, yanıp sönüyor. Arabanın çekişi olmuyor. Motor arıza lambası yanıyor. Araçta çekiş yok hiçbir şekilde.
Normalde EGR belli bir devirde devreye girmiyor mu? Yani buradaki arıza başka şeylere de mi sebep oluyor? Çünkü normalde EGR'nin görevi ne? İşte egzoz gazları oradan dönüşecek, sıcaklığı düşürecek ki egzoz emisyon değerleri aşağı doğru insin.
Evet.
Normalde aslında çekişten ziyade emisyon değerleriyle alakalı bir parça.
Biraz da normal egzozdan çıkan gazı mesela pek tekrar yakabileceği yakıtı tekrar motorun içine yönlendirdiği için o sıkışıyor. O sıkışınca ne yapıyor? Buradan çıkış yapamıyor. Çıkış yapamayınca arıza veriyor, çekişi düşürüyor.
Ha, bir nevi havanın girişinde tıkamış oluyor ister istemez.
Aynen.
Buradan hava gelmeyince anlaşıldı.
Aynen.
O yüzden normalde çekiş yapması gereken, örnek veriyorum 3000 devirde istenilen performansı göstermiyor.
Tabii araba zaten 2000 devri geçmiyor hiçbir şekilde. Hızlanamıyorsunuz.
Hmm. Bu peki sık karşılaşılan bir şey mi?
Yok, kolay kolay karşılaştım. 150 binde bir, 200 binde bir böyle araçlarda denk gelebiliyoruz.
Bunun işlemi ne kadar sürüyor?
Yine 3-4 saat sürüyor. Komple traversler sökülüyor. Egzoz partikülü sökülüyor. Zaten turboyu sökmeye ramak kalıyor yani.
Yeri biraz zor o zaman.
Aynen zor. Komple altın arka tarafını dağıtıyoruz arabanın.
İşçilik o zaman daha fazla gidiyor.
Tabii.
Parça kadar da işçilik oluyor.
Yani o kadar olmasa da yine var bayağı. Çünkü parçası biraz pahalı bir parça.
Bir de EGR temizliği diye bir şey var. Yani içindeki kurumu sökmek için.
Evet. Ya o nasıl oluyor? Bu pistonu sıkıştığı zaman yapabilirsiniz ama ne kadar sağlıklı olur, ne kadar randımanlı olur bilmiyoruz tabii. Daha önce yapmadık.
Peki normalde serviste yapılan bir işlem mi yoksa direkt değişim mi?
Yok, serviste değişir direkt.
Ha, yenisi orada.
Aynen, yenisini taktık.
Yeri ne kadar zormuş hakikaten ya. Teşekkür ederim, sağ olasın. Peki teşekkür ederim, sağ olasın. Kolay gelsin.